Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Limon yağı uçucu yağlar arasında çok fazla kullanılan, hem beden sağlığı hem de ruh sağlığı için olumlu etkileri ve faydaları olan bir yağdır. Yoğun miktarda C vitamini içeren ve yüksek antimikrobiyal özelliklere sahip olan limon yağını cilt bakımı için nemlendiricilerle karıştırıp kullanabiliriz. Limon yağının cildi temizleme ve arındırma özelliği vardır. Bu nedenle de kozmetik sektöründe sıklıkla kullanılır. Bu yağ cildimizin canlanmasını sağlarken iltihapları yok edici özelliği sayesinde akne ve siyah noktaları yok eder. Cildi ölü hücrelerden arındırır. Limon yağının sakinleştirici ve stres azaltıcı etkilerinden yararlanmak için ise buhurdanlık ya da difüzörlerde kullanabiliriz. Mis gibi kokusu ortamın enerjisini kısa sürede değiştirecek, sakinleştirici ve huzur verici etkisini hemen hissedeceksiniz. Limon kabuklarından soğuk sıkım yöntemiyle elde edilen bu yağın oldukça şaşırtıcı faydaları vardır. Bağışıklık sistemini destekler. Öksürüğü kesmek, nefesi rahatlatmak ilk akla gelen faydaları arasındadır. Burun kanamasını kesmek için kullanılabilir. Tansiyonu düzenler, yaraların daha hızlı iyileşmesini sağlar. Bağırsakların düzenli çalışmasını sağlar ve kilo vermeye de yardımcı olur. Mide bulantısı için çok etkilidir. Saç sağlığını destekler. Daha gür ve parlak saçlara sahip olmanızı sağlar. Bu kadar çok faydasının yanı sıra gelelim sizi asıl şaşırtacak etkisine. Limon yağı ağız ve diş sağlığı için harika bir yağdır. Ağız yaraları için kullanılır ve en önemlisi dişleri beyazlatma etkisi bulunmaktadır.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.